Evet, saygıdeğer takipçilerimiz, Anatolian Family ailesi her geçen gün büyüyor. Ee, yanımızda hanım kızımız Yağmur ve ailesi bir aradayız. Yağmur da inşallah bugün yolcu edeceğiz. Ee, bugüne kadar almış olduğunuz online eğitim süreci ve oradaki üniversiteden, aldığınız üniversiteden memnun musunuz? Duygu düşünceleriniz ve oradaki yüz yüze eğitim sürecinde ilgili duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz Yağmur?
Evet, iki aylık bir online eğitim sürecim oldu. Yaklaşık iki aylık. Şimdi de artık oraya gideceğim. Yüz yüze eğitim olacak. Umarım her şey yoluna gider. Sıkıntısız bir şekilde atlatırım süreci.
Evet, hoş geldin diyorum aileye. Evet anne, sizin de düşüncelerinizi alalım kısaca.
Ercüment Bey, teşekkür ederiz.
Saygıdeğer meslektaşım.
Üzgünüz ayrıldığımız için ama güzel ya.
Her ayrılıklar böyle güzel amaçlar için olmalı.
Evet.
Güzel herhalde.
Evet.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlıyız. Hayırlısı neyse olsun hakkında.
Evet, son olarak babamızdan birkaç düş- e, kelime alabiliriz.
Biz de, biz de heyecanlıyız. Heyecanlı. Ee, ilk e, okuluna başladı. Yerine yerleşmesini bekliyoruz. Güveniyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Anatolian Family'ye hoş geldin. Tekrar görüşeceğiz, sık sık görüşeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.